Beraber reklam girdi. Ee, Minecraft'ın sahtesini oynayacağız. Oyna, ayarlara girelim bir. Arkadaşlar ee, bayağı bir şey var burada. Metin sesi. Şey doksan olsun. Evet. Ee, dokunmatikte otomatik boğamacı kapatalım. Arkadaş ben şunu azıcık daha büyütsek iyi olur. Oo. Bu da yükleniyormuş. Arkadaşlar reklam değildir. Bilmiyorum, oyundan çıkıyor. Çıktı. Bekleyelim. Oluşturalım. Oo. Bedrock'takine çok benziyor arkadaşlar. Aynı onun gibi şu anda.
Daha fazlasını keşfedin.
Hmm, gerçekten de onun gibi. Oluşturalım bir arkadaşlar. Bakalım. Şimdi biraz yorgunum arkadaşlar. Çünkü saat ikide kalktım. Şimdi bazılarınız diyecek ki e, hayvan bu saate kadar uyunur mu? Daha doğrusu o saate kadar. Bilmiyorum ya. Arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Konuyu çeviriyorum ya bir de. <laughs> Konunun konuyu siz siktir edin arkadaşlar. Özür dilerim. Arkadaşlar okulumuzu okulumuza çalışın. Yani çocukken olma hayali de vardır. İşte güzel. O ne lan? Lan bu ne? Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Bir dakika. Ayarlar. Ay şşş. Mal.
Arkadaşlar özür dilerim. Salak kardeşim geldi. Videomu mahv- mahvettiği için. Bu ne? Lama nasıl bir lama la bu? Arkadaş kravatlı lama. Bir bloklara bakalım. Oo. Bu ne oğlum? Netherite'a kadar kopla, kopyalamışlar. Oha lan. Oha siktir. Bu ne lan? Lan canavarlara kadar var. Vardığında vardır şimdi bunda. Türkçesi de bekçi olarak geçiyor arkadaşlar. Mükemmel. Bu ne? Çok şaşırdım arkadaşlar. Şimdi böyle bir şey benim gözümde mümkün değil. Birazdan derim ki arkadaş Minecraft'tan da daha güzel. Ay oğlum bu ne lan? Üç, üçlü mızrağa bak. Hasarına kadar aynı biliyor musun? Ama bu şey gibi ya. Minecraft'ın daha e, şey şey ya. Neydi onun adı? Efektlisi. Oyunu şöyle açalım ki sizlere aha görün arkadaşlar. Şuna bir bak ya. Çok gerçekçi. Bir köy bulalım bakalım arkadaşlar. Tabii uzun zamandır. Lan demirine kadar demiri bile çalmışlar. Rezil şu adamlar ya. Oyundan da. Demirine kadar çalmışlar ya. Kömüre bak. Hiç belli olmuyor. Lan büyüklüğüne kadar almışlar. Arkadaş ben bu kadar kopya bir şey görmedim.
Evet, köy bulduk. Orada uzaklarda bir köy var burada. Hmm. Oyun donuyor arkadaşlar. Oyun oyun. Şimdi arkadaşlar bu demir golem gerçek e, Minecraft'takinden daha gerçekçi. Tamam. Sesine kadar yanlış. Köylünün köylü gene tipsiz. Evet. Almışlar lan. Bazıları da bozukluk var, fark ettiniz mi? At böyle. Öyle. Az önce de köylünün biri öyleydi. Arkadaş çalmışlar lan. Arkadaşlar yeğenim geldi. Şimdi e, kapanışı yapalım. Çünkü gördünüz. A, a, bu arada bu bir gösterim videosuydu. Şimdi çıkalım. Ee, kendi iyi bakın. Yani bu oyunun adını şöyle gösterelim. Duyun, hatta göstereyim. Hemen çocuk göstereyim size arkadaşlar. Canlar siz, siz cansınız. Arkadaşlar. Ee, nerede? He. Bu Draft Fun o bu oyun Draft Fun. Bir uygulama daha var. Realce. Bunu ben oynuyorum arkadaşlar. Bu da sahte ama yine de çok güzel. Arkadaşlar şu Jurassic Survivor Island şeyinde de oynamamı istiyorsanız oynayabileceğim. Dediğim gibi bak şu modem güzel, ev resimli. Hatta canlatayım. Canlatamıyorum, bir dakika. Ha, bu. Bu, bu oyunu e, şey indirebilirsiniz. Tabii o size kalmış bir şey çünkü e, ne diyelim, hani bak böyle şey oyunlar var yani arkadaşlar. İstediğiniz bir oyun varsa yüklenebilecek. Söyleyin, yükleyelim, oynayalım. Aynı Fevri atakla geçiriyorum da arkadaşlar. Video sekiz dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Maskeli adam siz, maskeli adam size iyi günler diler. Görüşürüz. Hoş, hoşça kalın. Kapat.